To share with you.
Hadi bakalım.
It comes from a Game of the Year winning studio whose immersive storytelling has thrilled players with every twist and turn.
Naughty Dog mu? Naughty Dog. Naughty Dog. Naughty Dog.
So without further ado, here's a look at the unexpected.
Unexpected oyunun adı herhalde.
Naughty Dog.
Cinematic Trailer Pre-rendered Unreal Engine beş.
Unreal Engine. Naughty Dog değildir o zaman. Naughty Dog Unreal Engine.
Nvidia GeForce R T X C P U. Bu bir bilgisayar odaklı bir şey bu.
Dearest daughter, I've watched ye grow from a devilishly curious child into a remarkable young lass
Yani daha doğrusu şey değil. Witcher mı lan bu?
Witcher'da olabilir lan harbiden.
with much grace, wisdom, and kindness.
Abi Witcher dört bu. Zaten müzik geldi.
Aynen. Witcher.
Tain't the easy times what shape us, nay.
Witcher.
Aa, kedi okulu mu?
'Tis how we rise to face the hard times what does us.
Hmm. Ana karakter kadın mı?
Ciri mi?
Ciri değildir de. Yeni bir kadın.
You've an heart of gold.
Kadınlar Witcher olamaz ki.
Doğru diyorsun lan.
You've the spirit to overcome adversities aplenty.
Yani olursa bütün kuralları yıkıyorlar oyun dünyasındaki. Şey kitap.
Vallahi elflerde siyahi olamıyordu ama. <laughs>
Oğlum hadi orada ten rengi değiştirirsin geçersin de yani.
Ya burada da cinsiyet kardeşim ne var, değiştirir geçersin.
Today's the day
Ne oluyor abi?
ye fill out your destiny.
Yeah. Hadi. Ya la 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 la.
Vallahi geldi Witcher.
Kızı kurban mı ediyorlar? Bir şeye bir bir yaratığa kurban edecekler. O sırada Witcher gelip kurtaracak herhalde değil mi? Fragman bu olacak muhtemelen. Bir Lesher'a falan mı kurban ediyorlar? Neye kurban ediyorlar?
Forgive me, daughter. 'Twere my only choice.
I shall. I shall be the bringer of salvation.
Ya bak aynen orada.
Yalnız bu Unreal Engine'la oluşturmuşlar bunu.
Tabii tabii Unreal Engine beş dedi.
Ama bu kadın mı abi Witcher?
Oğlum kadın bayağı ya.
Witcher, whose coin did you take?
Oğlum Ciri çıktığını düşünsene.
Nay, nay, you can't.
Vallahi saçı da beyaz abi.
Kadın Ciri.
Permission.
Saçı da beyaz yani.
Abi Ciri bu.
Shit.
E, Ciri oyunu yapıyorlarsa sonunda süper.
Oha hakikaten Ciri.
Süper. Süper Ciri.
You chose her.
Yaşlanmış da. İyi yaşlanmış. Milf olmuş ablamız.
Ciri'yi sonunda başka kadınlarla seviştirebilecek miyim?
Yayının sesini biraz açar mısın?
Ciri'yi sonunda başka kadınlarla seviştirebilecek miyim?
Ciri straight değil miydi ya?
İstersen lezbiyen oluyordu. Yani ben lezbiyenim dedirtebiliyordun Witcher üçte.
Oluyor muydu?
Hani öyle bir, böyle bir diyalog seçeneği vardı sadece.
Ha.
Tamam, yok artık denecek şeylerden birini gördük galiba şu an, görüyoruz yani.
Back to the village. Go, now.
Nay! I must save them!
Ses aktörünü değiştirmişler ama aktrisini daha doğrusu.
Save the village!
Öyle mi?
Save yourself!
Ben hatırlamıyorum Ciri'nin sesini.
Sanırım.
Run. To shelter. To your father. Run!
Oynanış görmeyeceğiz değil mi?
Şu an zaten gördüğümüz şey gerçek zamanlı render'dan yapılmış şeyler. Unreal Engine beş sinematik.
Bayağı ileriye dönük bir proje olduğunu söylediler çünkü yani.
Yok yok görmeyiz oynanış.
Lasher mı lan bu cidden bunun savaştığı? Ne bu? Neyle savaşıyor?
Leisure değil. Nasıl lan?
Cat Eye mi içiyor?
Nasıl iksir mi içiyor Ciri?
Yap Cat Eye işte.
Ama
Emin takılma detaylı. <laughs> Ya herifi kabul ediyorsan bunu da kabul et.
Harbi mı?
Evet, Quen Moen her şeyi kullanıyor.
Abi çubuğuna ihtiyaç.
Quen Moen de kullanıyor yani.
Abi yani kafamda çok fazla soru işareti var şu an. Ciri çok güçlü bir karakter çünkü.
Evet ya, bunları kullanmasına gerek yok. Değil mi?
Bir şey başına gelecek o zaman.
Yani şimdi özel güçlerini kullanıyor, tamam.
Ya God of War oldu.
Spartan Rage!
Ya ben kesinlikle havada bırakacaklarını düşünmüyorum yani. Sonuçta şey <laughs> değil bu, Ubisoft oyunu tartışmak gibi bir şey değil de.
Yani doldururlar altını bir şekilde.
Tabii canım.
Yani doldururlar altını bir şekilde. Kes kafasını.
Enis Kirazoğlu çıldırıyor. <laughs>
Siz mi öldürdünüz kızı? Onlar öldürdüler değil mi kızı? Geri döndü, geri dönecek kız, onlar öldürdüler.
She went to go to the woods.
İşte bu Witcher hikayesi olur.
Hı hı.
Tamam. Bu oyun olur. Bu kafada girdilerse
Hadi bir Blaviken kasabı daha. <laughs>
Witcher böyle olması lazım işte. Bak C D Projekt'in sevdiği alanlar, güzel alanlar.
For her to go to the woods. To go to the gods.
Gods? There are no gods here. There are only monsters.
Direkt Witcher dört ismi de üstelik.
Direkt devam.
Time for a new saga.
Vay be.
See you on the path.
Geralt'ın sesi değil mi bu?
Siyahını.
Olabilecek en mantıklı yolu seçmişler abi, Ciri'den yürümek en mantıklı yol.
There you have it, the very first trailer for The Witcher four from C D Projekt Red.
Yapmazlar diye düşünmüştüm. Ama olabilecek en mantıklı yol yani Ciri'den yürümek.
And yes, as you saw, obviously Ciri will play the protagonist in that title, and we're very excited to hear more about it.
Acaba o zaman şey kanon aldılar. Ee, Witch, şey Ciri'nin tahtı reddettiği
You ready to have more fun? Because
Tabii canım.
sonu kanon aldılar.
tonight, trust me, the surprises just keep coming all night long.
E, olabilecek en mutlu sonu kendine almışlar işte.
Right now, I am proud to present a brand new standalone game. Please watch.
Ciri çok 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 iyi oyun olmuş.
Niye bu kadar heyecanlı konuştu bu? Mantıklı.
Bak iyi, iyi bırak.
Standalone game'de de Elden Ring gösteriyorlar.
Hı.
Elden Ring gibi durmuyor mu bu? Elden Ring oğlum bu baya.
Çok benziyor değil mi tasarım?
Standalone game'de de da dalga geçmek için bizle. Oğlum tasarım değil, kuleler muleler Elden Ring direkt.
Elden Ring mi bu? Değil mi?
Yeni D L C duyurmuyorlar değil mi? Standalone game diye taşak geçti çünkü bizle.
Belki bir ek içerik.
Hani o standalone game değil diye dalga geçti bizle.
Gördüm abi.
Elden Ring'e tekrar D L C gelmiyor değil mi?
Galiba geliyor. Ya da bir ek içerik getiriyorlar. Ne bu abi? Bandai Namco.
Tamam, Elden Ring olduğunu biliyoruz canım yani.
Oğlum ne yapıyor bunlar? Abi acaba P V P mi? Dalga geçmek için. Şey çünkü kapanan alan var. Neydi bu? Ne oyundu? Battle Royale? Elden Ring Battle Royale mi lan bu dalga geçmek için?
Seekers of redemption, you were chosen.
Atlayıp tutunacak şimdi ona,
Thrown
Bir tane
okey.
together by forces beyond our control.
Elden Ring mobil oyun gelecek diyorlardı. Acaba onu mu duyuruyorlar şu an? Öyle planları vardı çünkü. Bu grafikler çünkü mobil.
Görsel evet kötü yani, görselliği.
Mobil bu abi.
Elden Ring'e göre kötü.
Multiplayer Elden Ring.
Birlikte boss mu kesiyoruz? Ne yapıyoruz tam olarak beraber?
Abi bildiğim Battle Royale Multiplayer Elden Ring bu abi.
Görselliği gerçekten çok kötü bu arada.
Mobil çünkü. Bu bilgisayar oyunu falan değil.
Ama From Software kendi geliştiriyor öyle mi?
Tabii. Büyüttüler abi stüdyoyu. Para kazanmaları lazım. Elden Ring Mobile.
Tragedy must be averted.
Allah Allah. Firelink Shrine ne alaka?
Harbiden lan ne oluyor?
And for that, I need your help.
Ne yapıyor? Evrenleri mi birleştiriyorlar?
Ne oluyor?
Multiverse mi yapıyorlar? Dark Souls'da şey aynı evrende mi geçiyor artık?
Stand tall.
Oğlum orijinal oyunda olması gereken şey bunlar.
Oo.
Niye mobil versiyonda var bunlar?
Light bir oyun olmuş. Aa!
Nameless King?
<laughs> Oğlum hakikaten Battle Royale.
Little pillager, bent on sacking the land.
Bir dakika. Deflect mi getirdiler oyuna?
Evet, Sekiro'da var. Oğlum dal dalga mı geçiyor?
I will swat away any and all who dare approach.
Ne bu lan? Bloodborne iki.
Bir de Lady Maria falan çıksın tam olsun.
<laughs> Oo.
Q B mi lan o?
Band together and prepare to claim
Oğlum M M O falan mı yaptılar Elden Ring'e? Ne bu ya?
the life of the Night Lord.
Night World. Elden Ring?
Night Rain.
Night Rain. Tamam. Mobil duyurusunu bekliyorum ben. Bunun mobil olmasını.
Ha, ben de.
iki bin yirmi beş.
PlayStation Xbox.
Vallahi
M M O yaptılar herhalde.
ne bu abi?
Now you know why I was so excited. There you have it.
Millet de şaşırdı bak, herkes böyle alkışlıyor.
Elden Ring Nightreign is a new co-op action-adventure game from Bandai Namco Entertainment and From Software, the uh, only studio that's won Game of the Year twice before here at the
Co-op Action Adventure Game'miş.
Co-op Action Adventure Game.
Game Awards, and it is coming next year, twenty twenty-five. Now, trust me when I say we are just getting started.
Allah Allah.
Some of the biggest surprises, believe it or not, are still to
Oyun co-op bir oyun değil mi zaten Elden Ring?
Evet.
come, as well as performances by Snoop Dogg and twenty-one Pilots, and awards presented by previous winners like Hideo Kojima and Sam Lake.
Şeyi denemek istiyoruz demişlerdi ama baştan sona bir co-op oyun denemek istiyoruz. Onun deneme oyununu mu bize satacaklar?
But right now, here's news on a new platform for one of this year's Game of the Year nominees.
Time to kick it up a notch.
Yani sonunda duyurdular.
Seks.
yüz on tane perfect score mu almış bu oyun?
Evet abi diyorum ya, o yüzden muhtemelen yılın oyunu olacak.
At last, our long-awaited reunion.
Senin nasıl müziklerin var ya?
yirmi üç Ocak.
Oğlum bu sefer çok erken getiriyorlar. Muhtemelen şey ya, çok satmadı ya oyun.
Let us hurry. There is nothing to fear here.
Şu elemanın Alfred Molina olması.
Evet ya.
Çok şaşırdım.
Bunu geçen gün yayında tek oynarken şey oldum böyle. Hani herif çok absürt görünüyor bana zaten de. Hani tam diyorum filmden almışlar sahneyi, birebir aynısını yapmışlar, okey falan. Herifin ama suratı da böyle lan Alfred Molina mı o diyeceğim böyle. Alttan alttan çok benziyor yani herifin tipi falan.
Herifin de çok karakteristik suratı var
Hmm. Da yani o kadar şey oynamış ki sürekli böyle.
Are you sure about this?
Don't worry. I do this all the time.
Buraları falan gördüm işte. Troy Baker's performance is impressive. Bu mu? Oyunla alakalı söyleyebileceğiniz en iyi şey bu mu? Troy Baker'ın performansı etkileyici. Bu mu abi oyunla alakalı söyleyebileceğin tek iyi şey senin?
You'd be surprised how often it comes in handy.
Para.
Para. Oyun buymuş.
Baba ne oluyor baba, biz neyiz? Valla çok hızlı başladılar. Muhtemelen ilk on dakikada bütün kurşunlarını harcayıp geri kalan üç buçuk saat boyunca bizi esir edecekler. Bu her neyse korkunç tatlı görünüyor.
Mantıklı.
Aşırı tatlı görünüyor her neyse. Öleceğim. Öleceğim, çok tatlı görünüyorlar.
Allah'ım. Çok tatlılar.
Aklıma şey geldi abi. Harry Potter'ın beşinci yılındaki öğretmen ismini unuttum. O geldi direkt.
Oha.
Aha, bu ne? Japan. Çin.
Inzoi mi bu?
Inzoi mi? Nasıl yani?
Ha yok, bambaşka bir şeymiş.
Yok, Catly.
Catly. Mobil oyun. Nintendo Switch'e de geliyor.
Yok, Steam falan diyor.
Okey. Bunun alanı hem çok tanıdık gözüküyor hem tanıdık gözükmüyor. Path of Exile'mış amına koyayım.
<laughs>
Para.
Allah'ım. Biz oralara gelemedik çünkü.
Abi buralar muhtemelen yok oyunda zaten. Bunlar Act üçten sonradır çok büyük ihtimalle.
Evet, evet. Mesela daha kılıç falan yok ya oyunda. Sen gördün değil mi onları? Warrior seçiyorsun, kılıçlar yok. Mace falan var. İlk güncellemenin haberini mi veriyorlar acaba?
Massive Endgame. Ya ben Act ikinin sonuna kadar oynadım çünkü. Bunların hiçbirini görmedim biraz önceki şeylerin.
Evet, reklam vermiş sen.
Welcome back.
Sen gitmedin mi ablam? Sen hala burada mısın ya?
I made it to the main show.
Yok canım, arada duruyor.
You couldn't get rid of me that easily.
Yanda kenar aldılar onu.
For a limited time only, Prime
You can get rid of me that easily dedi.
Ha?
members in the U S can go to amazon dot com
You can get rid of me that easily dedi.
<laughs>
slash the Game Awards to get up to fifty percent off select nominees Final Fantasy seven Rebirth, Silent Hill two, and Star Wars Outlaws.
Bak bak, gördün mü? Satmadı ya oyun. Deli gibi Final Fantasy pompalıyorlar abi. Bugün kesin aldı o ödülü.
From H B O's House of the Dragon,
Oğlum dünyanın parasını harcadılar oyuna ve
Satmadı.
please welcome Abubakar Salim.
para. Abu Bakar Selim ki Ebu Bekir Ebu Bekir Selim kim lan?
Kimdi lan? Bu adam ben nereden hatırlıyorum?
House of Dragons'da oynuyormuş.
Thank you, thank you. Don't worry, I'm not gonna cry about my dead dad this time. But <laughs> I'm here to present an award that celebrates victory.
Ne bu? Christopher Judge göndermesi miydi? Ne göndermesiydi bu?
The thrill of conquering your foes in a battle where physical and mental prowess collide in a
Abi çekiyorum ben bir Bloodborne'yum. Hayırlısı be Uğur.
Çok zor
struggle that feels like the
Hayırlısı be Uğur.
abi, çok zor.
most important fight of your life. And no, I'm not talking about Twitter, but I am talking about the best action game.
Yalnız herifin sesi çok iyiymiş lan. Aksan, ton, her şeyle böyle çok çok güzel bir sesmiş herifinki.
Here are your nominees.
Best Action Game.
Bunu Wukong alacak.
Alsın canım. Hak etmiyor diyemez kimse.
Bunu Wukong kesin alacak ya.
Ah.
Bunu multiplayer'da falan alacak abi işte.
Asıl bence bilinmiyor yani.
Stellar Blade de güzel.
İyi ya, adayların hepsi çok kaliteli oyunlar.
Ya Wukong almasa Stellar Blade almasını isterdim.
Adayların hepsi kaliteli. Yani kim aldıysa şey demem, meh demem.
And the Game Award goes to Black Myth Wukong.
Yani şaşırtmadım.
Game Size geldi be. <laughs> <laughs> Maymunlarıyla gel. Ay kanka.
Oğlum arkadaki herif bodyguard'ı falan herhalde. Kung Fucu kostümüyle gelmişler herif.
Şey olabilir abi. Mao cübbesi falan bir şey de olabilir.
Yani bir şey şakası.
Değil mi lan?
<laughs> Yani.
Ben niye ciddi aldım? <laughs>
Bu herif İngilizce biliyor mu bakalım?
Çevirme.
呃，谢谢大家。
Çincan han çincan. <laughs> Evet.
Çevirmeniymiş lan.
呃，非常荣幸能够获得这个奖项。
O, o bir süre konuşsun, ben işemeye gidiyorum.
首 先要感谢 每一位玩家，是你们的支持，让这样一 个
Abi o lanet boss'un tişörtünü, sivitini giymiş ya.
Ha şey neydi o?
关于勇气和 智
Sarı kaş mıdır?
Yellow neydi
慧的
Yellow
lan?
东方神话可
Yellow
Yellow Bro muydu?
以在这样的
Neydi?
Yellow Bro.
一个舞台 上绽放光彩。
Yellow Bro. Aynen.
也要感谢主办。